Kuyum Haber'den herkese merhaba. yüz dört yıldır Reşat altın basılmıyordu ama vatandaşımızın Reşat altına ilgisi devam ediyordu. İşte bu kapsamda da İstanbul Kuyumcular Odası Darphane yönetimiyle bir yıldır görüşmeler yürütüyor ve bu görüşmeler sonucunda meyvesini verdi ve de Darphane yeniden yüz dört yıl sonra Reşat altın basmaya başladı. İstanbul Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Mustafa Atayık'la Reşat altını konuşacağız. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, söylediğimiz gibi başkanım özellikle e, size de gelen talepler vardı herhalde. Esnaflarımızdan olsun, vatandaşlardan olsun. Darphane de sizin görüşmeleriniz sonucu böyle bir adım attı. Ee, nasıl değerlendirmek gerekiyor Reşat Altın'ın yeniden basılmasını yüz dört yıl sonra?
Şimdi tabii ki bu Reşat altının basılması olayı e, Anadolu'daki esnaflarımız, oda ve dernek başkanlarımız ve İstanbul'daki esnaflarımız e, bir talep olduğunu, zaten belli bir talep vardı Reşat altınına. Biliyorsun orijinali de çok azdı, yani yüz dört yıldır basılmıyordu. Kötü niyetli kişiler de bu e, altını taklit ederek e, düşük ayarda, hatta yirmi bir ayar falan piyasada çok sürüldü bunlar. Bundan vatandaşımız da mağdur oluyordu. Esnafımız da vatandaşla karşı karşıya kalıyordu. Dolayısıyla bu talepler doğrultusunda biz de Darphane Genel Müdürlüğümüzle yaptığımız görüşmeler bir seneden fazla sürdü bu tabii bu görüşmelerimiz. Sağ olsun o yönetimimiz de, Darphane yönetimimiz de olumlu baktı. Gerekli izinler alındı. Orijinal kalıplarıyla, zaten Osmanlı'dan kalan orijinal kalıplarıyla bu da Reşat altınları basıldı ve hazır şu anda. Şu an darphanemizde, bugün tarihiyle söylüyorum, ilk defa size söylüyorum. Bugün öğleden sonra isteyen herkes, esnafımız altınını götürüp Reşat altınlarını Reşat lira olarak basıldı. Bir tane zaten beş aslında farklı gramı var ama Reşat lira olarak basıldı, hazır var. Gidip öğleden sonra altınlarını verip randevu almadan, yani şimdi ata lirası için veya ziynet çeyrekler için daha önceden randevu alınıyordu internet üzerinden. Şimdi Reşat altınları için hızlı olması için, hızlı teslimat olması için altınlarını darphaneye götürecekler. Öğleden sonra istedikleri miktarda Reşat altınlarını alıp piyasaya sürebilecekler.
Hı hı. Ee, başkanım tabii özellikle e, hem vatandaşlarımız açısından hem de esnaflarımız açısından çok önemli. E, vatandaşların da özellikle Reşat Altın'a ilgisi devam ediyordu. Neye dikkat etmeleri gerekiyor bu süreçte? Özellikle artık darphane basacak.
İşte özellikle <laughs> dikkat edeceği şey darphane baskısı Reşat altınlarını almaları gerekiyor. Çünkü diğer piyasada olanların ne olduğunu, ayarlarının nasıl olduğunu, orijinal mi yoksa sonradan mı üretildiğini tabii bunları vatandaşımız da çok anlayamaz.
Gittiği kuyumcu esnafına, yani burada kuyumcu esnaflarımız, güvenilir kuyumcu esnaflarımız hepsi, yani bizim oda ve derneklere bağlı olan kuyumcularımız var. Esnaflarımızın hepsi zaten güvenilir. Bir de insanlarımızın bir tanıdığı mutlaka kuyumcusu var. Tanıdığı bildikleri kuyumcularından mahallesinde, ilçesinde, ilinde gidip kuyumcularından bunu isteyebilirler, e, talep edebilirler, satın alabilirler. Tabii bu Reşat altınlarından bir de e, bazı ögeler eklendi. Yani orijinal kalıplarına insan gözüyle çok az görülebilen, yani büyüteçle veya yüksek çözünürlüklü kameralarla, telefon kameralarıyla yapılacak ögelere eklendi. Bu ögelere de biz zaten vatandaşlarımıza, esnaflarımıza bunu duyuracağız. Bunlara da dikkat ederek gönül rahatlığıyla darphaneden basılan Reşat altınlarını almalarını tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Ee, başkanım tabii özellikle Reşat altında bir de ata e, lirası var. E, ata lirası da çokça vatandaşımızın tercih ettiği bir ziynet. E, arasında bir fark var mıdır? Gram olarak, ayar olarak bir fark var mıdır?
Hayır, hiçbir e, fark şöyle var. Yani ortak özellikleri yirmi iki ayar olması, gramları da aynı. Yani yedi gram yirmi santimdir ata liramızda, e, Reşat lirada aynı gramajda. Tabii üzerindeki ögeler, e, resimler, işte logolar değişik tabii Reşat altının. E şimdi ata liramıza veya e, ziynet altınlarımıza zaten Ulu Önder'in Atatürk resmi var kendi üzerinde. E bu zaten hayır ekseriyet ata lirasına büyük bir talep var. Ama Anadolu'muzda ve Trakya'da olsun Reşat altınına da eskiden gelen bir gelenek görenekten dolayı talepleri var. Bunu da e, devletimiz, Darphane Genel Müdürlüğümüz göz önüne alarak talepler doğrultusunda vatandaşların e, hizmet olarak sunmuş oluyor.
Hı hı.
Yani burada e, ata lirasıyla şey olarak, ayar olarak hiçbir fark yok. yirmi iki ayar gram olarak da aynı. Sadece üzerindeki resimler, işte yazılar değişik.
Hı hı. Vatandaş kendisi ay- gözle ayırt edebilir mi başkanım Reşat altını?
Bu, şimdi bunları yani çıplak gözle tabii ayırt etmek biraz zor. Yani bunu öyle e, özellikle mikro bir şekilde yaptılar ki Darphane. Bunu esnaflarımızdan alırken soracaklar. E, güvendikleri esnaflardan, kuyumcularımızdan alışverişlerini yapacaklar. İsterlerse kendileri de bunu dediğim gibi işte büyüteçle veya yüksek çözünürlüklü kameralı telefonlarla bunu büyüterek o e, farklılıkları görebilecekler. Yani Reşat altında mesela meşaleler var. İki tane meşale. Onların bir tarafında dörtgen bir şekil koydular. Bir tarafında yuvarlak bir şekil var. Ve ayrıca üstünde e, Arapça yazı olarak hangi tarihte basıldı? iki bin yirmi iki yazısı var. E, dolayısıyla yani bu özellikleri de kendilerine biz esnafımız da kendilerine anlatacak. Rahatlıkla, gönül rahatlığıyla bu alışverişlerini yapabilirler.
E, yani hem esnaflarımız açısından hem de vatandaşlarımız gönül rahatlığıyla artık Darphane Reşad'ını satabilecekler.
Yani kesinlikle, yani buradaki amacımız bizim de e, Darphane ile görüşmemizdeki amacımız, Darphane'nin de yönetimin de bu işe bakışı, Vatandaşımızın aldanmasını önlemek için yani. Çünkü bir e, gerçek var, bir talep var Reşat altınına. Yani insanlarımız işte hasat zamanı sattıktan sonra Reşat altınını alır, geri tekrar saklar, ekin zamanı e, piyasaya sürer. Yani hatırı olarak saklayanlar da var. Burada e, başka bir amaç e, ve vardır diye e, sorgulamak bile çok yanlış, abes bir şey yani. Çünkü bazı şeyler de duyuyoruz. Halbuki burada en önemli olan esnafımızın ve vatandaşımızın mağdur olmaması, aldanmaması, zarara uğratılmaması için bu e, üretim yapıldı.
Hı hı. E, tüm Anadolu'daki esnafımız da başkanım önümüzdeki günlerde herhalde Reşat'ını alabilecek rahatça.
Tabii çok rahatlıkla ben bugün gör-, görüştüm genel müdürlüğündeki arkadaşlarla, yönetici arkadaşlarla. Yani bu öğleden sonra, bugün ne günü? Çarşamba günü, öğleden sonra mesai saati bir buçuktan sonra darphanemize gidip altınlarını verip, tabii kilo bazında olacak bu. Yani on tane yirmi tane bir kilo karşılığı nasıl ata lirası çeyrek alıyorlar. Bir kilo altınlarını götürecekler. Darphaneden karşılığında reşat altınını alacaklar. Çünkü şu an hazır stokta var. Yani istediği kadar insanlarımız alabilir. Buradaki amaç e, ata lirası ve ziynet çeyrekte çok yoğun talep olduğu zamanlar olmuştu. İnternet vasıtasıyla bir randevu alınıyordu darphaneden. Şimdi Reşat için sadece direkt e, kendileri müracaat edip darphaneye gidip altınlarını verip karşılığında Reşat altınlarını alabilecekler.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler için çok sağ olun. Söylediğimiz gibi özellikle tabii son günlerin en çok konuşulan konusu Reşat Altın oldu. yüz dört yıl sonra Darphane Reşat Altın üretmeye başladı. İstanbul Kuyumcular Odası'nın bu konuda büyük gayretleri vardı. Darphane yönetimiyle sık sık görüşmeler yapmışlardı ve meyvesini verdi. Artık Reşat Altın Darphane tarafından basılıyor. İstanbul Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Mustafa Atayık'la birlikte Reşat Altın'la konuştuk. Şimdilik aktarabileceklerimiz bunlar. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.